YouTube kanalından merhaba. Bugün A B D seçimlerinden sonra piyasaları konuşacaktık ama dün gece piyasalara bomba gibi bir haber düştü. Ne oldu? Cumhurbaşkanı Merkez Bankası Başkanı'nı G bir gece yarısı kararnamesiyle görevden aldı. Şimdi herkes dedi ki Merkez Bankası Başkanı işte gerekli zamanlarda faizi arttırmadı, e, doları kontrol edemedi, dolar yürüdü, işte Merkez Bankası suçlandı, bu sebeple görevden aldı. Şimdi yeni Merkez Bankası Başkanı gelecek, faizi arttıracak, piyasaları zaptırapta alacak. Eğer böyle düşünüyorsanız bu videoyu izlemeyi şu anda bırakın, stop tuşuna basın, başka bir yorumcuya, başka bir kanala geçin. Çünkü ben bunları anlatmayacağım. Çünkü ben bunlara inanmıyorum. Beni takipçilerim zaten biliyor. Ben resmi okumaya çalışıyorum ve size de o resmi aktarmaya çalışıyorum. Şimdi dün geceki operasyon için belki de dün Yıldız Tilbe'nin attığı tweet daha etkili olabilir. Ne dedi Yıldız Tilbe? Doların Allah belasını versin dedi. Yani şimdi Benjamin Franklin veya George Washington'ın kemikleri sızladı mı bilmiyorum ama e, Türkiye karıştı. Şaka bir yana otuz iki bin like e, almıştı en son baktığımda, o, o sebeple <laughs> bayağı ciddiye alındı ve Twitter'da üzerine çok tartışmalar <laughs> dönen bir tweet olduğu için e, bunun da belki de e, gündemi etkileyebildiğini düşünmek... <laughs> Neyse, bu geyikleri bırakalım. Şimdi ne oldu, ne olacak onlara bakalım. Ben diyorum ki Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınma sebebi büyük olasılıkla, bunu hiçbir zaman tam olarak bilemeyiz. Ama benim yorumum şu ki piyasanın tam tersine faiz arttırmadığı için değil, tam tersine faizi e, arttırmak istediği için yaklaşan toplantıda ve son iki toplantıda birinde faiz artırışı yaptı. Arkasından da örtülü bir faiz artışı yaptı geçen toplantıda. E, politika kurunu arttırmadı ama örtülü bir faiz arttırımı yaptı ve muhtemeldir ki yaklaşan toplantıda da faiz arttırmak istediğini beyan etti ve görevinden oldu. Benim yorumum bu. Neden? Bunu anlamak için benim e, resmi nasıl okuduğumu anlamanız lazım. Daha önce de anlatmıştım. Şöyle bir bakarsak, işaretleri teker teker takip edelim. Ne zaman ki Merkez Bankası faiz arttırıp dolar sakinlemeye başlıyor, Ankara'dan uluslararası sermaye ve uluslararası e, piyasaları ürkütecek bir sert açıklama geliyor. Yani aslında ortada işaretleri iyi takip ederseniz kontrollü bir devalüasyon var. Yani bir fiyata, bir hedefe kilitlenmiş bir e, mekanizma var ve oraya doğru gidiyor. Siz bu resmi böyle görmeye çalışın ve piyasadaki diğer yorumculara bir gece ansızın faiz artacak, dolar çökecek şöyle, bunlara itibar etmeyin naçizane görüşüm. Çünkü ben kimsenin tarafında değilim, cebinizin, paranın tarafındayım. Dolayısıyla ben resmi okumaya çalışıyorum. Doğru, şu yapılmalı, bu yapılmalı geçelim. Ne olacağı ve ne olduğu yönünde tartışalım. Dolayısıyla şu anda gidişat Merkez Bankası faiz arttırmayacak, arttırmaması için de e, Bir oyuncu gidiyor, yedisi geliyor. Resim böyle okunmalı bence. Dolayısıyla neye bakacağız? Biz yine rakamlara bakacağız. Dolar T L. Dolar T L bu hafta bir dolu e, Twitter'da yorumcu gördüm. Herkes televizyonlarda yorumcular sekiz kırk şöyle, sekiz elli şöyle, buradan dönecek, şimdi tepe oldu, üçlü tepe, beşli tepe, te- Bunları geçin. Benim gördüğüm, hatta bu haftada bir tweet attım bu konuda. Bir rallide bir dinlenme vardı. Ee, sekiz kırk sekiz elli bölgesi birazcık ağırdı. Geçen haftaki yorumlarımda söylemiştim. Onun kırılması için bir dinlenmeye ihtiyacı vardı doların ve o dinlenmeyi yaptı döviz. Dolayısıyla e, o dinlenme sekiz otuz sekizdeki ilk kısa vadeli desteğine değdi sekiz elli dörtlerden. Orayı tekrar yukarı doğru canlandı ve yön yukarı. Şimdi bu Merkez Bankası başkan değişikliğiyle e, doların aşağı gideceğini düşünüyorsanız bence bir daha bunu düşünün. Tam tersine bence bu e, Merkez Bankası'nın e, faizi arttırmaması yönünde yapılmış bir değişiklik olma ihtimali daha yüksek. Dolayısıyla biz nereden takip edeceğiz? Rakamlardan. Sekiz yirmi benim takip seviyem. sekiz yirminin altına düşmediği sürece dolar T L'de herhangi bir düzeltmeden söz etmek için erken. Bakın büyük resme bir daha hatırlatayım. Devalüasyonlarda, şu anda yapılanın bir kontrollü devalüasyon olduğunu düşünüyorum. Devalüasyonlarda yabancı sermaye ki e, bakan birkaç hafta önce, bir iki hafta önce sanırım bir yorum yaptı. Dedi ki yabancı sermayenin ışığı görünmeye başladı. Bakın bunları takip etmek Merkez Bankası'nın faiz arttıracağı söylentiden, söylentisinden çok daha önemli. Niye? Çünkü kararları kimin verdiğini hepimiz daha iyi biliyoruz. Dolayısıyla ne dedi? Yabancı sermaye ışığı geldi. Şimdi yabancı sermayenin Türkiye'ye gelmesi için, yani ihtiyacımız olan, kaybettiğimiz rezerv, ihtiyacımız olan para, bana sorarsanız en az yüz yüz elli milyar dolar minimum bir paraya ihtiyacı var Türkiye'nin. Bunun gelmesi için bazı şartlar var ve bunu yabancı sermaye ucuza Türkiye'ye sokmak istemeyecektir. Dolayısıyla Türkiye'ye bir kontrollü devalüasyon yapması ve ona karşılık parayı vermek isteyecektir. Ben bunu uzunca bir zamandır dile getiriyorum. Çünkü Türkiye bir Venezuela, bir Arjantin olmayacak. Evet, büyük ihtimalle default'a doğru giden bir notumuz olacak. Daha da fazlası gelecek ama en son raddede işler e, en kötüye gelme noktasında yine Türkiye'ye bir el uzatılacağını düşünüyorum uluslararası sermayeden. Ama çünkü Türkiye'de çok fazla Starbucks, çok fazla McDonald's, bunların riski atmayacaklar. Tam tersi Türkiye bir noktada sermaye girişi yapılacak ama bunu da ucuzdan yapmak istemeyeceklerdir. Çünkü kendi varlıklarını, verdikleri parayı teminatıyla geri almak isteyeceklerdir. Dolayısıyla geçmiş devalüasyon rakamlarını bir daha göz atın, yüzdesel. Burada ben rakam vermiyorum ama ben sizi zaten burada her hafta videolarla, Twitter'da yorumlarımla sizi bu trendi yürütmeye çalışıyorum. Trend devam ettiği sürece trenden inmemek daha doğru stratejidir. Trenden inerseniz tekrar binmek, bu dolar çok pahalı oldu demek ve tekrar alım yapmak çok daha zordur. Dolayısıyla trende kalmak için seviyeler çok önemli. sekiz yirmi dolar T L. Gram altın.
Haftanın yıldızıydı. Niye? Ons altın aylardır çok iyi takip ediyoruz. Gram altın geçmişte koyduğum grafikle minimum e, birebir, geçmişte koyduğum grafikle birebir e, korele hareket etti. Ne yaptı? E, o zamanlarda beş yüz elliye doğru bir de hareket olacağını, sabırlı yatırımcının gram altında para kazanacağını söylemiştim. Ve o hareket başladı, kuvvetlendi, ivmelendi, devam ediyor. Hem ons altın hem dolar T L'nin yukarı gittiği ortamda gram altından daha iyi bir enstrüman yok demiştik. Hala da onda ısrarcıyım. İkisinin beraber gittiği ortam gram altından daha iyi bir yatırım aracı yok. Şu anda rally devam ediyor. beş yüz elli, beş yüz kırk beş, beş yüz elli hedefleri vermiştim. Geçmiş videolarımı izleyebilirsiniz. Oralara yaklaştık. Ee, geçmek üzereyiz. Muhtemeldir ki buraları deleceğiz. beş yüz seksen, altı yüz rakamları gündeme gelebilir. E, grafiğe dikkatli bakarsanız zaten bu e, formasyonun aslında logaritmik olarak hedefinin de oralar olma ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla gram altın e, treninden de inmeyin. Henüz inmeyin. beş yüz yirmi beşin altına bir sarkma olursa e, o zaman bunu e, tekrar e, gündeme almamız ve belki bu o zaman bir kar realizasyonu alıp e, çekilmeniz gerekebilir. Ama gram altın bu ortam için, dünyanın parasal genişleme ortamı için önemli ürün. Borsa BİST yüze şöyle bir bakalım. Ne oldu? Ee, geçtiğimiz hafta piyasalar çıldırdı. Yurt dışı uluslararası piyasalar. BİST yüz de buna yavaş yavaş ayak uydurdu. Haftanın beş günü de aslında yukarı yaptı. Ama hala çok kuvvetli, bütün piyasanın katılımıyla olmuş bir rally gözleyemiyorum. Ama şu anda bin yüz seksen üzerinde kaldığı sürece BİST yüzün de trendinin yukarı devam ettiğini ve herhangi bir sorun olmadığını söyleyebilirim. Ama global piyasa, birazdan ona değineceğim. Global piyasada ani bir dönüş beklentiler dahilinde benim için hala. Dolayısıyla oradaki dönüşlerde bin yüz seksenin altına kırılmalarda pozisyonda kalmayın. Yine likide olun ve nakde geçin. Zaten nakitteyseniz bu fiyatlardan henüz bir giriş yapmak için hala uygun ortam olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama e, uzun vadeli, bakın şu andaki ortama göre uzun vadeli ihracat yapan, döviz borcu olmayan, T L borcu olabilir ama döviz borcu olmayan şirketlere yatırım yaptıysanız bunlar zaten uzun vadeli, orta vadeli size para kazandıracaktır. Piyasalar ne kadar bozulursa bozulsun doğru şirketler bunlar olacaktır. Bunlara da değineceğiz bir zamanı geldiğinde. Ben hala genel piyasa e, konjonktürünü çok beğenmiyorum. Onu tekrar hatırlatayım. Altın, ons altına değinelim. Çünkü haftanın e, likidite çılgınlığı üzerine ons altın ne oldu? Piyasalarda A B D seçimlerinin tamamen pozitif algısı e, yayıldı. Altın buna reaksiyon vermedi, vermedi. En sonunda Perşembe Cuma günü e, yukarı doğru patlamasını yaptı. Ne yaptı? Üzerinde sürekli durduğumuz bin dokuz yüz on bir on iki seviyesi önemliydi. Bunu bir türlü e, geçemiyordu ve çok sert şekilde geçti. bin dokuz yüz otuz üçteki daha önceki direncine direkt geçti. bin dokuz yüz ellilerdeki önemli seviyenin dahi üzerine attı. Şimdi ons altın son bin dokuz yüz elli üzerinde e, kapanışlara devam ettiği sürece kısa vadeli de orta vadeli hiçbir sıkıntı kalmadı.
Ee, uzun vadeli grafikte benim ons altınla ilgili ne kadar pozitif yorumlar yaptığımı geçmiş e, videolarımı izleyenler, beni takip edenler bilir. Uzun vadeli olarak altının, ons altının ben hala kısa vadede hatta iki bin üç yüz, daha sonra iki bin yedi yüz ve üç bin, hatta daha yüksek, çok daha yüksek hedefleri olduğunu hep söylüyorum. Ama bu bir günlük, bir haftalık, bir aylık hedefler değil, daha uzun vadeli hedefler. Global parasal genişlemeyle gidecek hedefler. Hala kısa vadeli riskler, diğer piyasalardaki riskler altının üzerinde bir olası risk yaratıyor. Onu da nasıl takip edeceğiz? Yine rakamlardan. bin dokuz yüz otuz altına gelmediği sürece ons altın bu trendde kalın. Bu rally devam ediyor, bir sorun yok. Hele bin dokuz yüz elli üzerindeki kapanışlarla ivme artacaktır. Ama ons altın için yine de global likidite sıkıntısının olup olmadığını göz ucuyla sürekli takip edin. Borsalar aşağı düşmeye başlarsa o esnada altın satış yiyor mu yemiyor mu? Yemiyorsa trende kalın. Yiyorsa siz de çıkın, tekrar binmek için bekleyin. Ama şu andaki ivme çok güzel. Trend iki bin üç yüzlere doğru hareketin başladığına dair bir görüntü. Gümüş. Ons gümüş. Eğer piyasalar altın büyük rallisine başladıysa, ki bu iki gün içinde muhtemelen ona da karar verecek. E, takip edeceğiz rakamları. Ons gümüş altını da geçecek yüzdesel kazançta. Ama onu da nereden takip edeceğiz? yirmi beş buçuk önemli seviye. yirmi beş buçuğun üzerine atabilirse, attı daha doğrusu, kalabilirse orada yirmi beş buçuğun üzerindeki ons gümüş, e, gümüşün rallisini çok daha uçuk hedeflere, yüzdesel olarak e, altından daha yüksek hedeflere doğru götürebilir. Ama orası çok daha dalgalı bir seyir izliyor. Oyun hızlı bozulduğu zaman gümüş de stop almak için e, işler çok zor oluyor. Dolayısıyla yatırımınızın küçük bir bölümünü gümüşte tutun, tamamını veya yüksek yüzdesini asla tutmayın. E, değerli metaller için ayırdığınız paranın en azından üçte birini tutun. Daha fazlasını tutmayın çünkü gümüşteki oynaklık çok fazla. Altını yense bile yüzdesel kazançta ben e, bunu stratejik olarak doğru bulmuyorum. Yüzdesel e, portföy yönetimi olarak paranızı değişik e, ürünlere, değişik enstrümanlara yaymanız her zaman doğru stratejidir. Sadece dolara, sadece borsaya, sadece değerli metallere, sadece gümüşe asla yatırım yapmayın. Paranızı paylaştırın. Ara ara bunlar arasındaki değişimleri organize edin. Portföy yönetim stratejisi budur. Platin, platin en sonunda harekete başladı mı diyoruz. Hala dokuz yüz on beş doların üzerine gitmedi. Dolayısıyla son hareketi, e, piyasayla gelen hareketin ne kadar kalıcı olup olmayacağını değerli metallerde platinden de takip edeceğiz. Çünkü platin de harekete tamamen katılırsa global değerli metal rallisinin kesinlikle başladığına inanacağız. O da nereden ikna olacağız? Önce dokuz yüz on beş, sonra dokuz yüz otuz beş, sonra da bin dolar seviyeleri delindiği zaman işte o zaman arkamıza yaslanıp daha rahat hareket edebiliriz. Platinde pozisyonumuzu fiziki olarak da taşıyabiliriz. O zaman gelene kadar piyasa platinde bir dip oluşumu devam ediyor olabilir ama dokuz yüz on beşin üzerine attığı anda e, Bence ekrana daha yakından bakmakta fayda olabilir. Ama bin doların üzerine gitmeden de arkamıza yaslanıp rahat rahat e, bu ralliyi izlemek için erken diyeceğiz. Evet, şimdi e, geçen haftanın yıldız e, ürünlerinden bir tanesi Amerikan borsa endeksleri veya uluslararası borsa endeksleri diyelim. Piyasalar çıldırdı. Ben geçtiğimiz hafta videoda NASDAQ on bin dokuz yüz kırk altına gelirse piyasaların çok sert bir çöküşe devam edebileceğini söylemiştim. Ama gelmediğinde de piyasaların bir süre daha on bin dört yüz on bin dokuz yüz kırk aralığında kalabileceğini söylemiştim. on bin dört yüzü de deldi piyasa. Piyasa ne yaptı? İnanılmaz bir iyimserliği fiyatladı. Hangi iyimserliği? Biden'ın sorunsuz başkan olması, arkasından stimulus yani yardım paketleri, teşvik paketlerinin hemen çıkması bütün fiyatları bir anda içeren bir rally yaptı. Nereye kadar? Neredeyse bin puanın üzerinde bir rally yaptı NASDAQ. Diğer ürünler de yüzde ona yakın, e, DAX olsun, e, S and P olsun, yüzde ona yakın çılgın ralliler yaptı. Şimdi burada seviye takibinden önemlisi, bu hafta bir tweet atmıştım. Akıllı para endeksini takip etmekte fayda var. Şimdi bu hafta ralliyi kaçıranlar oldu veya terste yakalanlar olmuş olabilir. Mantıken aslında yanlış bir şey yapılmadı. Neden? Çünkü akıllı para bu tip devinimlerde ben bu parayı kazanmayayım veya bu zararı almayayım deyip oyundan çıkar. Ve akıllı para oyunda değil. Bakın, akıllı para endeksi nedir? Akıllı para endeksi yatırımcıların ilk otuz dakika veya bir saatteki alımlarıyla ilk son otuz dakika seansın son otuz dakika, son bir saat ya da bu değişik kriterlere göre, bazısına göre öyle otuz dakika, bazısına göre bir saat e, alımlarını ve satımlarını takip eden bir endekstir. Bu neden önemli? Bakın, acemi yatırımcı akşam haberleri dinler, panikler veya çok güzel haberlerden heyecanlanır. Gelir sabah ilk iş olarak tuşa basar. Tecrübeli yatırımcı piyasanın bütün günkü devinimini görür. Son yarım saatte, son bir saatte tuşa basar, pozisyonunu ona göre alır. Bütün gün nasıl seyretti, tamam der. Bu yarın için hazır bir hisse haline geldi. Ya da bu piyasa yarın da yukarı devam edecek. Ya da bugünkü haberler şöyle etkiledi. Tamam, piyasa kuvvetli veya çok kuvvetsiz, ben pozisyonumu kapatayım diye karar verir. Dolayısıyla bütün profesyoneller son yarım saat, bir saatte pozisyonu alırken e, acemiler ilk yarım saat, bir saatte pozisyon alırlar. Şimdi bunun endeksi ben yıllardır takip ederim. Çok verimli bir endekstir. Şu anda e, özellikle iki bin yirmi Ocak başından Şubat sonundaki çöküşe kadar akıllı para endeksi aşağı gelmişti. Yani akıllı para, önemli doğru yatırımcılar pozisyondan çıkmıştı. Ne oluyordu o sırada? NASDAQ ve bütün dünya borsaları yavaş yavaş yukarı ivmeleniyordu. Ee, çılgın fiyatlara gitmişlerdi. Daha sonra ne oldu? Piyasalar aniden çökmeye başladı. Akıllı para ne yaptı? Siz panikle pozisyonlarınızı satarken veya margin call'lar yerken akıllı para pozisyon aldı ve buradan para kazandı. Ne zamana kadar? Ta ki rally iyice e, kuvvetlenip Nisan ayındaki sonundaki e, şey İlk zirvesini yapana kadar akıllı para pozisyon almaya devam etti. Daha sonra karla, yüksek karlarla pozisyonu yavaş yavaş likide etmeye başladı. Ama bir süre yatay yapıyordu. Akıllı para iki aydır piyasadan çıkıyor. Şu anda hangi seviyede? Şu anda o Şubat düşüşü, çöküşü başlamadan olduğu seviyeye geldi. Dolayısıyla büyük yatırımcı, akıllı yatırımcı şu anda pozisyonda değil. Dolayısıyla siz de onlarla mı yer almak istersiniz ve rallileri kaçırayım, şunu kaçırayım ya da e, riskleri alayım, ben her türlü kumarımı oynayayım, ne olursa olsun mu demek istersiniz. Dolayısıyla bu son yükseliş piyasadaki sağ, kontrollü, mantıklı bir yükseliş değil. Bunun içerisinde kalmayabilirsiniz. Şimdi NASDAQ on iki bin yüz. Bunun üzerine bir patlama gelirse, işler çok da pozitif devam ederse akıllı para belki pozisyona girmeye devam eder. Belki de bu ralliyi kaçıracak. O apayrı bir durum. Ama bu ralliyi de kaçırırsa emin olun bu rallide içinde olunmaması gereken riskli bir ralli anlamına gelir. Haber trafiğine tekrar bakalım. Ben ne demiştim? Aylardır diyorum ki bu seçimi Biden kazanacak. Israrla ve bir dolu Trump takipçisi, özellikle Türkiye'de fanatik Trump takipçileri var. Ya beni e, bana e, negatif mesajlar yolladılar. Ya abi sen bu işi bilmiyorsun. Ben de ısrarla dedim ki Trump borsaları ne kadar şişirirse şişirsin, sermaye halka yayılmadı. Bir. İki, Covid'le halkı bu kadar ilgilendiren büyük bir sağlık sorunuyla dalga geçti ve halkın antipatisini kazandı. Ama en önemlisi üç, mektupla oy olayı tarihi bir rekora imza atacak ve oy vermeye hiçbir zaman gitmeyen insanlar bile oy verecek dedim. Bu da yüksek oy yüzdesi kesinlikle Biden'ın lehine olacak. Ne oldu? Trump'a sandığa giden seçmen Trump'a oy verdi. Fiziksel olarak sandığa giden. Ama mektup seçmenleri üçe bir, dörde bir oranlarda Biden'a oy verdi. Dolayısıyla mektup oyları geldikçe Biden öne geçti ve seçimi kazandığı kıvama geldi. Şimdi neyse bu detaylara girmeyelim. Ben demiştim şu olmuştu falan, önemli değil. Önemli olan ne olacağı. Şimdi Biden'lı e, bir Amerika küreselciliğe daha fazla önem verecek, senaryoları değiştirecek, pozitif bir hava verecek diyoruz genelde yorumcu olarak. Ama hala ben Trump'ın bu oyunda pes ettiğine dair bir emare görmedim. Bana e, yanıtlar geliyor, diyorlar ki e, Devrim Bey siz işte Trump bu işe itiraz edecek diyorsunuz ama itirazları alt mahkemelerde sürekli reddediyorlar. Evet, sorun bu. Alt mahkemelerde reddediliyor ama geçen hafta neye dikkat çekmiştim? Anayasa Mahkemesi, en üst mahkeme Amerikan Supreme Court'ta daha yeni bir atama yaptı. Şimdi e, Amerika hukuk devleti diye kabul ediliyor. Evet, eğer Amerika hukuk devleti olmaya devam ederse gerçekten Trump'ın hiçbir başvurusu kabul görmeyecek ve Biden iki ay sonra e, yeminini, yemin töreninde edecek.
Ve Amerika'nın yeni başkanı olacak. Ama e, tersi olursa, yani işler Trump bunu asla kabul etmeyip Anayasa Mahkemesi ki bugün bir tweet attı. Ben dedi yasal süreç yeni başlıyor. Biden kendisini başkan ilan etmesin. Ben de bir şey söylemiyorum ama yasal süreç başladı dedi. Şimdi alt mahkemelerin önemi yok. Önemli olan üst mahkemeye gittiği zaman orada bunu değerlendirebilecek, kayda alabilecek birini bulursa. Yani şimdi Amerikan kamuoyu, daha önce de anlatmıştım. Derin Amerika Trump'ı devirmek istiyor. Bunu uzunca bir zamandır anlatıyorum. Ve bundan kurtulmak istiyor çünkü Amerika kendi değerlerine dönmek istiyor. Ama Trump da şu anda yüzde elliyi zor tutuyorum gibi bir söylemi var. Ve onun da hala elinde belli bir güç var. Dolayısıyla Trump'ı hafife almamak lazım. Gerçekten gidene kadar oradan her türlü orayı korumak için denemeyi yapacaktır. Ben böyle bir ortamda hisse senedi gibi bir riskli e, yatırım için hala piyasaları riskli görüyorum. Dolayısıyla Nasdaq on iki bin yüz seviyesi üzerine atmadığı sürece şimdilik e, pozisyonsuz veya kısa pozisyon daha mantıklı. on iki bin yüz seviyesinin üzerinde işler değişebilir. Birazcık oyunun dışında kalınabilir. Ama grafikte üçlü bir tepe olasılığı hala çok yüksek. iki bin yılına çok büyük benzerlik gösteriyoruz. E, Nasdaq'ın iki bin yılındaki yaptığı rally büyük bir eko, e, teknoloji balonu patlamıştı ve çökmüştü. Şimdi piyasalarda da hala benzerinin yüksek bir olasılık olduğunu ben söylüyorum. Ama Biden sorunsuz e, gelirse ki e, ilginç bir gelişme daha oldu, onu da not etmeden e, geçmeyeceğim. Mesela bu hafta Fox News e, ilk Arizona'yı e, Biden'a geçtiğini anons etti. Trump çok çıldırdı, öyle haberler geldi. Arkasından Fox News başkanın da Biden olacağına dair işaretler vermeye başladı. Yani şöyle Cuma günü dedi ki danışmanlarla görüştükten sonra Trump yenilgiyi kabul edecek. Trump'ın hiç böyle bir tavrını görmüyorum tweetlerinden, kendi tavırlarından da konuşmalarından da. Fox News koyu cumhuriyetçi, sürekli Trump'ın başından beri yanında olan Murdoch Trump'a sırtını çevirmiş olabilir. Dolayısıyla ortada bir pazarlık dönüyor. Bizim anlayamayacağımız bir pazarlık. Trump'ın yargılanma süreci olacak olmayacak tartışmasının belki bir pazarlığı dönüyor. Trump bu pazarlıkta eğer geri adım atarsa piyasalar için pozitif olacaktır. Trump sessizce çekilirse piyasalar eninde sonunda özüne dönecektir. Ha, özü ucuz mu? Hayır. Piyasalar pahalı. Muhtemelen yine satışlar gelecektir. Piyasa bozulacaktır ama en azından huzurlu, sakin bir dünyaya doğru evrileceğiz. Ondan sonra gerçekten rakamları, e, bilançoları veya makroekonomik rakamları takip etmeye başlayacağız. Şu anda takip ettiğimiz saçma sapan Trump tweet atıyor mu? Anayasa Mahkemesi'ne gidecek mi? Gitmeyecek mi? E, hukuku dinleyecek mi? Dinlemeyecek mi? Dolayısıyla farklı bir dünyadayız. Ben hala piyasalarla, borsalarla ilgili temkinli bakışıma devam ediyorum. Bence siz de öyle yapın. Biraz daha kenardan izleyin. Pozisyonlar, doğru pozisyonlar hala dünya rezerv parası dolar e, ve e, Değerli metaller, işler zaten çok iyi giderse değerli metallerden zaten para kazanacaksınız. Çünkü değerli metaller risk senaryolarında da pozitif oynayacaktır büyük ihtimalle. Ama asıl e, parasal genişleme de çıldıracaktır. Amerikan seçimlerini özetledikten sonra hepinize bol kazançlı harika bir hafta diliyorum.